Karabasan nedir? Karabasan, uyku felci, toplumda yüzde on beş sıklıkta yaşanan bir durumdur. Halk arasında buna karabasan deniliyor ama bu, nöroloji camiasında çok görülen ve uyku felci, uyku paralizi denilen bir şey. Normalde uyku sırasında, solunum ve göz kaslarımız hariç, biz zaten felç oluyoruz. Sistem öyle kurulmuş ki, rüyada gördüğünüz koşma, yumruk atma gibi şeylerin bedene yansımaması gerekir. Rüya, uyku sırasında vücut felç durumunda oluyor. Solunum kaslarınız çalışıyor, göz kaslarınız fırıl fırıl çalışıyor. Uyku felcinde kişinin bilinci uyanır fakat beden, o felçten çıkamıyor. Dolayısıyla, uyandığınız zaman, hareket edemiyorsunuz fakat uyanıksınız. Beden hiçbir şekilde hareket etmiyor. Konuşamıyorsunuz ama gözlerinizi açabilirsiniz. Etrafa bakabiliyorsunuz ama bedensel hiçbir hareket olmuyor. Bunun aşamaları var. Uyku felcinin ilk aşaması bu, yani kendini fark etmek ve hareket edememek. Bir süre sonra buna başka şeyler eşlik edebiliyor. Mesela yanınızda birisi varmış veya size doğru birisi geliyormuş, ayaktan çekiştirme hissi, tıkırtılar, kulakta uğultu eşlik edebilir. Bu esnada konuşma sesi duyulmaz. Fakat bunlar evrensel şeylerdir. Afrika'daki de aynı şeyi yaşıyor, Amerika'daki de, Türkiye'deki de. Bir süre sonra da göğüste bir baskı, üzerinde bir şey oturuyormuş şeklinde bir his oluşur. Türkiye'de buna cin diyorlar ama bu inkübüs denilen bir şey. Bu durum bir süre devam ettiği zaman ve eğer kişi buna razı olup katılırsa, beden dışı deneyim dediğimiz vücudun dışına çıkıp astral seyahat deneyimini yaşayabilir. O sırada kişi, korkudan panikten bağırmak istiyor ama bağıramıyor. Burada yapılacak en iyi şey, kendini bu olayın akışına bırakıp, bunun bir rüya ya da fizyolojik durum olduğunu kabul etmektir. Bu durum zaten en fazla elli saniye sürmektedir. Ama korku süresi düşünüldüğü zaman, bu olay neredeyse hiç bitmeyecek ve geçmeyecek izlenimi verir. Tıbbi olarak uyku felci, insanların hayatları boyunca bir kere yaşayacakları bir şeydir. Uyku felci birçok şeyden tetiklenebilir. Uykunun çok sık düzensiz olması, farklı ortamlarda uyumak, aşırı yorgunluk, fazla kaygı, sınav dönemleri ve tak. Bazı hastalarda bu, aynı gece üst üste beş kere olabiliyor. Fakat bunun tedavisi basit. Ama uyku felcinin paranormal, normal dışı bir şeyle bağlantısı yoktur.